I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Ve Eskişehir yolculuğu başlasın. Hadi bakalım. Bugün Eskişehir'e geziyoruz.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just
Serin bir Eskişehir sabahından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Öncelikle şunu söylemek isterim ki Eskişehir boştur lo.
Dünya boştur.
Sayı olmasına rağmen dün acayip bir yağmur vardı. Benim sevdiğim havalar, hiç sıkıntı yok. Mükemmel bir günün başlangıcı için mükemmel bir kahvaltı yerine gidiyoruz. Doyuran kahvaltı salonuna gidiyoruz.
You're not okay.
Şok şok şok.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Kapalı.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Şu anda Odunpazarı bölgesinde, Odunpazarı evlerinin olduğu bölgedeyim. Arkamda gördüğünüz üzere tarihi Odunpazarı evleri var. Burada şöyle bir rivayet var arkadaşlar. Anadolu insanı geldiğinde Eskişehir bölgesinde Porsuk Çayı'nın etrafına veya bu Odunpazarı bölgesine geliyorlar. Fakat nereye yerleşeceklerini anlamak için de ciğer asıyorlar. Ciğer hangi tarafta daha uzun dayanırsa orayı yerleşim bölgesi olarak seçiyorlarmış. Odunpazarı'da ciğerin daha fazla dayandığı bir bölge olduğu için genellikle ilk yerleşim yeri bu Odunpazarı evlerinin olduğu bölgeymiş. Hala da tarihini korumuş. Çok güzel burada aslında Güzel evler var. Cumbalı yapılar da görebiliyoruz. Mükemmel bir soğan dolmasının tadına bakıyorum. Mük. Mük. <laughs> Bu reyhan şerbeti.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
Evet, yorucu bir gün oldu.
Odun pazarına gezdik. Hiç toplu taşıma kullanmadan kaldığımız otelden, ki otel hızlı tren istasyonuna, yani gara yakın bir konumdaydı. Oradan gezdik, kahvaltı yaptık, yemek yedik. Ondan sonra şimdi otele dönüyoruz. Saat şu an 4. Biraz dinlenip akşam bu sefer hem yemek, akşam yemeği, sonrasında da 2000'ler partisi var. 2000'ler partisine gidiyoruz. İzlemeye devam edin.
As you fade away. As you fade away.
Günaydın. Bugün Eskişehir'de ikinci günüm, konuşmam beyler. <laughs> Yok, değişiklik olmadı, aynı. Yine konuşamıyorum. Fakat bugün dün yapamadığımız kahvaltının acısını çıkartacağız. Bal kahvaltı salonuna gidiyoruz. Çok meşhur kahvaltıları var. Sonrasında Sazova Parkı'nı gezeceğiz. Spontane bir şekilde takılmaya devam. İzlemeye devam edin. Eğer buraya kadar geldiyseniz cansınız. Öpüyorum hepinizi.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Büyükşehir çalışıyor. Etrafta manzara var.
As you fade away. As you fade.
Mekan güzel fakat hayal kırıklığına uğradım. Kahvaltı konusunda biraz hayal kırıklığı. Burada önceden araştırdığıma göre bölgesel kahvaltılar vardı. Yani her bölgeye özel işte 7 bölgeden kahvaltı tabağı vardı fakat artık yok. Hepsini birden yiyeceğiz. Şu kahvaltıya bakar mısın? Ya Vedat mutlu olmasın da ne yapsın? Sütlü kızarmış peynir. Neydi bu? Yoğurt, patlıcan kızartması gibi bir şey. Fındık kreması, acuka.
Bu domatesli bir şey, bu acuka. Tahin galiba.
Losing time, I'm fading fast.
Anne patatesi ve şuna bakar mısın?
I just wanna make it last. Try to let go of the past.
Hele bir bak.
I close my eyes, embrace the blast.
<laughs> Çay demlikte.
Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Her şey güzel. Her yediğim malzemede aa çok güzel diyorum yani.
Something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious.
Kahvaltı yaptık. Bomba gibiyiz. Hazırız. Sazova Parkı'na gidiyoruz. Bir saat mesafe var. Fakat toplu taşımayla gideceğiz. Toplu taşımaya gitmememizin sebebi de şehri yaşayalım diye. Arkana dikkat et kamerama. <laughs> Düşecek. Toplu taşımayı kullandığın zaman halka karışıyorsun. Oralı gibi oluyorsun. Şu an hafta içi biz izinliyiz. Ama insanlar çalışıyor. O yüzden ona karışıyoruz. Hadi bakalım bizi ne bekliyor. Adam her yere park yapmış, bahçe yapmış. Vallahi helal olsun. Burası millet bahçesiymiş. Ama Yılmaz Büyükerşen'in de gayet güzel çalıştığını zaten görüyoruz. Bakın parka. İki kişi 12 TL, kişi başı 6 liraya Sazova'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Yaklaşık 10 dakikalık bir yolculuktan sonra Sazova Parkı'na geldik. Güzel. Minibüse gel.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will
Masal Şatosu'nun içi. Yani burası tabii çocuklara güzel ama yetişkinler de güzel vakit geçirebilir. Çocuklu ailelerin mutlaka gelmesini tavsiye ederim. Masal anlatım seansları var. Güzel yani, gelin. Bu arada Masal Şatosu'na Türkler de girebiliyor. Bilginiz olsun. Sadece Araplar gibi düşünmeyin. Siz de girebilirsiniz. Çekinmeyin arkadaşlar. Gelin yani, gezin. Sadece Araplara değil yani, bize de var. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Tell me, oh, will you believe? So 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 tell me, oh, will you believe?
Türk Dünyası Bilim Sanat Merkezi gibi bir şey içindeyiz. Fakat sadece Türk Dünyası var. İşte Mimar Sinan, eski böyle cerrahi, az önce gördüğünüz videoda cerrahi aletler vesaire var. Çok bilmiyorum, bilime dair bir şey yok gibi geldi. Ama buraya kadar gelmişken gelip görebilirsiniz.
Arabadan gibi ya, minnoş.
Evet, arabaya bindik, arabayla geziyoruz. Hadi bakalım.
Kanka arkaya da arkası daha temiz.
Eskişehirli bir arkadaşımız Ayşe sayesinde, pardon, Kütahya mıydı?
Kütahyalıyım.
Kütahya'dan geldi bizi gezdirmeye sağ olsun.
Kebap yemek için sıra bekliyoruz. Bakalım. Şu anda balaban kebabı yiyoruz. Karışık olanı söyledik. Karışık isterseniz sadece köfte ya da sadece et de söyleyebiliyorsunuz. Karışık olanı söyledik. Buradan sadece bir tane köfte aldım. Biraz az önce gösterdim tabağı. Biraz eti az ama sorpa sosu var. Yoğurtlu bir salçalı, yağlı, tereyağlı sos gibi. İskender'e benziyor. Bursa'nın pideli köftesine benziyor ama bence güzel. Fiyatlarda aslında fiyat bir kebaba göre uygun. Fakat içindeki et miktarını düşündüğünüz zaman biraz pahalı.
İçinde süt, süt kreması, un, şeker, yumurta. Yabancı hiçbir madde yok.
Hı.
Yağ, üzerinde çikolata, Hindistan cevizi.
Profiterole benziyor tadı. Görüntüsü ama.
Evet, üstüne sos dökersen profiterol oluyor efendim.
Teşekkürler.
Gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Ser yeri yırtar eteği gülü. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Nereye oturalım?
Kalbin yalan, vedan yalan, bana başka söz etme ne olur, senin sevdan.
Çiğ börek yiyeceğiz ve tabii ki çiğ börek yemeden gitmiyoruz. Eskişehir'in en meşhurlarından Papağan Çiğ Böreğe geldik. Bakalım son gün. Yapamadıklarımız, yiyemediklerimiz aklımızda olanlar var. Eskişehir'in en meşhuru ne? Çiğ börek. Peki çiğ börek nerede yenirmiş? Papağan Çiğ Börek'te. Biz de oraya geldik. Bugün trenimiz saat 5'te. Saat şu anda 12. Geç kalktık, yorulduk çünkü.
Çiğ böreği yedik. Çiğ börek tatlı. Çok ekşiydi. Pardon, yağlıydı. <laughs> Yiyemedim. Ya biraz da pahalıydı yani. 2 porsiyon çiğ börek, 2 tane ayran 90 TL tuttu. O yüzden yağını alsın diye hemen çıkışta bir meyve suyu sıkıcıcı amca gördük. Meyve suyu sıkıcıcı. Çok önemli bir meslek. Ha, portakal sularımızı aldık, içiyoruz. Nereye çıksan porsuk çayına çıkıyorsun. Yani şehir Porsuk Çayı'nın bu tarafı ve bu tarafı olarak ikiye ayrılıyor. Tam ortadan geçiyor. Enteresan ama güzel. Bir bakıyorsun çay. Çaya gelince biraz merkezi bir yerde olduğunu anlıyorsun. Eskişehir'e gelip de gondola ya da bota binmeden olmaz. O zaman haydi gondola gidiyoruz. Eskişehir'de yapılacak aktivitelerden bir tanesi Porsuk Çayı'nda gondolla seyahat veya bizim gibi böyle büyük botlara binebilirsiniz. Gondolun fiyatı 75 lira. Fakat bu botun fiyatı kişi başı 15 lira. Gondol 7 dakika 8 dakika sürüyormuş. Bu botta 15 dakika.
Magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Evet, Eskişehir'i bitirdik. Sıra yeni gezilecek, görülecek yerlerde. İzlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.